Herkese selam. Algomnia'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere bir ile on gün içerisinde yüzde on yükselme potansiyeli olan hisselerin Algomnia yapay zeka destekli akıllı algoritmasıyla nasıl iki dakikada içerisinde belirlendiğini AVTUR hissesi üzerinden anlatacağım. Algomnia nokta com'a üye girişini yaptıktan sonra akıllı platform bölümüne tıklıyoruz. Daha sonra piyasalar bölümünden Borsa İstanbul'u seçiyoruz. Semboller bölümünden bütün sembolleri tıklıyoruz ve performans bölümünden yetmiş ve üzerisini tıklıyoruz. Ve keşfete tıklıyoruz. Piyasa yol haritasında bize bunların listesi gelecektir ve her bir hisseye tıkladığımızda aşağıdaki tablolar kendilerini güncelleyecektir. Fakat şu an biz AVTUR hissesi üzerinden ilerleyeceğiz. O yüzden AVTUR hissesini filtreledik ve sinyal analizleri tablosunun tablosundan işlemlerimize devam ediyoruz. Sinyal analizleri tablosundan geçmiş yıllara ait olan algoritma performansının başarı ortalamasını görmekteyiz. Bu oranın yüzde yetmiş ve üzeri olmasını istiyoruz. Getiri oranları tablosunda ise algoritmanın vermiş olduğu başarılı sinyallerin ve stop olan sinyallerin miktarını görmekteyiz. Geçmiş kazançlar bölümünde ise getiri miktarının yüzde dokuz ve üzeri olması bizim için anahtar nokta olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu sayede bizde gelen algoritma sinyalinin ortalama getiri oranının ne kadar olduğunu görebilmekteyiz. AVTUR hissesinde bu oran yüzde dokuz ve üzerinde çok yüksek olduğunu görmekteyiz. Çünkü bütün sinyallerin verileri bu bölgede yoğunlaşmış. Sinyal zaman akışı tablosunda ise sinyal geldikten sonra kaç gün içerisinde hedefe gittiğini ya da yükselişini gerçekleştirdiğini göstermektedir. Bu bölgede bir ile on gün arasını incelediğimizde verilerin genelini bu bölüm, bu bölümde yoğunlaştığını görmekteyiz. Bunun anlamı sinyal geldikten kısa bir süre sonra hissenin yüzde on artış göstereceğini görmekteyiz. Herhangi bir veri platformunda AVTUR hissesinin fiyat hareketlerini incelediğimizde on beş Şubat'ta baktığımızda hisse fiyatı, kapanış fiyatı on yirmi dokuz ve açıldıktan sonra hissenin fiyatı önce bir miktar gevşemiş. Daha sonra hisse fiyatı yüzde on yükselerek on bir otuz bir değerinden kapatmıştır. Ve bir gün içerisinde yatırımcısına yüzde on para kazandırmıştır. Algomnia nokta com'dan her gün verilerimiz piyasa kapandıktan sonra güncellenmektedir. Sistemi düzenli olarak ziyaret ederek sizler de hızlıca yatırımlarınıza değer katabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.